Hey Siri, kız arkadaşımdan gelen son mesajı oku.
Kız arkadaşımdan yeni mesajların var. Kız arkadaşım şöyle dedi: kurbağa prensim aşkların en aşkı seni yanımda istiyorum bugün. Uçakta gelirken hiçbir kızla göz göze gelmeni istemiyorum. Sen sadece benimsin. Seni havalimanı güvenlik kameralarından izleyeyim mi bugün, ne dersin? Elon Musk'ın uzay gemisi gibi havalanıp inişte patlayalım mı ister misin? Açık çayına demolayayım mı senin, ne dersin kurbağam? Yanıtlamak istiyor musun?
Evet. Aşkı peripellam, geleceğim bugün. Bekle bekle, bu kadar sabırsız olma salak şey. Öpüyorum seni, bay bay. Kız çok çılgın ya.
Hey Siri, karımdan gelen son mesajı oku.
Beni pellam ne?
Karımdan yeni mesajların var. Karım şöyle dedi: Mesut Özil'e attığın mesajları gördüm. Sen beni düşünüp bu kadar mesaj atmıyorsun. Kart ekstren geldi, Fenerbahçe kulübüne 20 bin Türk lirası bağışlamışsın. Sen çocuğumuzun rızkını Mesut Özil'e mi veriyorsun? Bir futbolcu kadar değerim yok gözünde. Bana şu mesajları atsan evlenirdik. Al Fener'e geldin oldu. Mutlu musun? Yanıtlamak istiyor musun?
Evet.
<laughs> Evet.
Ne söylemek istiyorsun?
Hey Siri, karımı ara.
Kız arkadaşımdan gelen son mesajı oku.
Kız arkadaşımdan yeni mesajların var. Kız arkadaşım şöyle dedi: aşkım ballı çöreğim, seni çok özledim. Hadi uçağın kalksın da hızlıca yanıma gel. Daha hızlı yanıma gelmen için değişik cümleler kurayım mı sana? Düşman hedefi gibi havaya atıp yere düşmeden
<laughs> Bak sağdaki dayıyı görüyor musunuz? Sağdaki dayıya bak, sağdaki dayıya. Dayı full odaklanmış.
3 kez vurayım mı seni, ister misin? Palandöken dağından kaydırıp hızının pik noktasında önünde durayım mı, ister misin?
Nasıl dinliyor bak, nasıl dinliyor.
Yanıtlamak istiyor musun?
Evet.
Ne söylemek istiyorsun?
Ballı çöreğim, yerim senin ağzını gözünü. Geleceğim. Çok az kaldı.
Çok cringe.
Bir saate oradayım. Öptüm. Gönder.
Hey Siri, son mesajı okur musun?
İşte bazı yeni mesajlar. Oğlum üşenmiyor musun tanımadığın kızlarla buluşmak için şehir dışına gitmeye? Her hafta farklı bir kız için şehir dışına gidiyorsun. Çektiğin tüm ihtiyaç kredileri o buluştuğun kızlara gidiyor. Hemen evine dön, ben sana İstanbul'dan bir kız bulacağım. Yaptığın masrafa yazık. Yanıtlamak istiyor musun?
Kız arkadaşımdan gelen son mesajı oku.
Oku.
Kız arkadaşımdan yeni mesajların var. Kız arkadaşım
Ben bunları kurgu olduğuna inanmıyorum bu arada. Kurgu falan yapmıyor bu çocuklar abi. Çatır çatır yapıyor ya.
şöyle dedi: senin neden iPhone bul uygulaman
Tuna Bey 200 ateşlemiş. Merhabalar Tukan, iyi yayınlar, eğleneceğiz bol, eğlenceniz bol olsun, seviliyoruz kardeşim. Eyvallah Tuna Bey ya. Ulan çocukların rızkını yolladım be.
saat 2 ile 2.30 arası kapalıydı. Sen beni mi aldatıyorsun? WhatsApp'ta 15 saniye çevrimiçi gözüktün ama sadece 3 saniyesinde bana cevap verdin. Benim içime kurt düştü. Screenshot at, hemen bekliyorum. Ayrıca kuzenimin Instagram'a attığı story görüp bana cevap vermemek mi? Şu an yanında kim var ve nereye bakıyorsun? Çabuk cevap ver. Yanıtlamak istiyor
Böyle kızlar var bu arada. Bakın gülüyorsunuz falan, aa, aa falan diyorsunuz ama böyle kızlar var. Yüksek ihtimal böyle erkekler de var şimdi, kızları triggerlamayayım. Yani ömür çürüten cinsten böyle ufak ufak yaşlanıyorsun böyle. İşte 25 yaşına geliyorsun. Abi sen 35 yaşında gözüküyorsun. Niye? Sebebi Ayşe.
musun?
Ya da sebebi Kerem.
Evet.
Ne söylemek istiyorsun?
Hayatım Sabiha Gökçen'deyim, yanıma geleceğim zaten. Niye bu kadar sinir stres içerisine girdin? Saçmalama, Instagram'a da öylesine girmiştim. Yanlışlıkla gördüm. Yapma böyle. Gönder.
Hey Siri,
Buna verilecek cevap bu değil. Buna verilecek cevap sen kafayı yemişsin deyip engellemek.
son mesajı oku.
Uçakta hostesi etkilemenin yolunu <laughs> söyleyeceğim kanka. Ben denedim, şu an hostes karım var. Uçağa girer girmez hosteslere gereksiz soru sor.
Hostes karım var.
Mesela bu uçak nereye gidiyor de ve sonra kendi esprine gül. Hostesler uçmayı seven erkeğe bayılır. Dizüstü bilgisayarını çıkart ve çalışıyormuşsun gibi davran. Bu seni havalı gösterecek. Telefonu uçuş moduna alma ki hostes gelip seni uyarsın ve bu sayede hostes ile sohbet etme şansı bulursun. Yanıtlamak istiyor musun?
Evet.
Ne söylemek istiyorsun?
Hey Siri, son mesajı oku.
Oğlum sana kaç kere söyledim bu dezenfektanı eline süreceksin kafana dikmeyeceksin diye. Anladım virüsten çok korkuyorsun ama bu kadarı fazla. Tüm teknoloji ürünlerine temizleyeceğim deyip bozmuşsun. Anneannenin gözlüğüne 80 derece alkol sürmüşsün, kadın 2 saattir görmüyor. Sadece evde maske takıyorsun, dışarıda maskesiz geziyorsun, şikayet etmek istemiyorum. Artık tedavi görmenin vakti geldi, eve gel çabuk. Yanıtlamak istiyor musun?
Evet. Eve gelmek istemiyorum. Artık sizin korona önlemlerinizden sıkıldım, bıktım. Anladınız mı? Gelmeyeceğim. Bay bay. Gönder.
Biz aslında kamera şakası yapıyorduk. YouTube kanalımız var. Siri'den gelen mesajları okutma şakasıydı. Kameramız şurada. Çok teşekkürler tepkiniz için. Çok sağ olun.
Nereye uçuş hanımefendinin?
Uçuş nereye sizin? Muğla. Oo, Muğla çok sıcak, ne güzel.
Nereye?
Hey Siri.
MRK eşitlik işareti P eşitlik işareti pat.
Tamam.
Muğla.
Ay.
Herkesin kafa yandı amına.
Biz burada donuyoruz. Dışarıya bakın, kar.
Ne dedi oğlum o?
Dışarısı kar şu anda. Çok pardon. Ses dışarıya mı çıktı az önce? Ay kusura.
Ben onu söyleyecektim size de.
Öyle mi? Ay kusura bakmayın bir an.
Evet. <laughs> Birazcık ifşalandınız.
<laughs> Biraz öyle oldu galiba. Biz aslında bir kamera şakası yapıyorduk. <laughs> Aynen. Bunun hepsi bir kamera şakasıydı. <laughs> Kameramız da hemen şuradaydı. Ben gördünüz sandım sonra da. Arkadaşım beni uyardı. Gördü dedi. Görmediniz mi? Siz öylesine baktınız.
Şey bir şey ayarlıyorsam.
Bize... <laughs> Bir de efendim.
Bizim kameramız şurada. Bir kere çok teşekkür
Bir Erzurum değil mi kanka?
<clears throat> Söyleme kısmı eğlenceli değil. Evet.